Canı kurban vermişik. Türkmen eli şehitleri için her zaman.
yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir'de Altınköprü'de yaşananlar tiyatro gösterisiyle canlandırıldı. İzleyiciler o acı günleri sanki bugünmüş gibi yaşadı. Duygulu anlar yaşandı. otuz bir yıl önce Altınköprü'deki katliam unutulmadı. İstanbul'da anma programı düzenlendi. Irak Türkleri Altınköprü Derneği tarafından düzenlenen programa Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu üyesi Ali Mehdi, Türkiye temsilcisi Kutluhan Yayçılı, Türkmen iş adamları ve çok sayıda davetli katıldı.
Türkmen milleti, Türkmeneli coğrafyasında maalesef ki yurdundan koparılmak için dünyada eşi görülmemiş şekilde sürekli olarak katliamlara uğramıştır.
yirmi sekiz Mart Türkmen tarihinde, Türkmen tarih sayfalarında kara bir gün olarak geçmiştir. O gün Türkmenlerin nefesi kesilmiş. Tuz Hurmatı'dan başlayıp Teze Hurmatı, Kerkük ve en son Baas Partisi'nin Altın Köprü'ye gelerek suçsuz günahsız, çoluk çocuk demeden, kimliklerine bile bakılmadan sırf Türkmen oldukları için bunlarca katlettiler.
Osmanlı döneminden sonra Türkmeneli bölgesinde durmadan katliamlar yaşandı. Bunlardan da birisi Altınköprü katliamıdır. Tabii bir acı günü her yıl yaşıyoruz. otuz bir yıl geçmesine rağmen sanki dün bu olay olmuş gibidir. Akşamüstü gökyüzü kana bulanmıştır. Altınköprü'de yaşan, yaşana, yaşayan insanlar bunu hep dile getirirler.
Altınköprü bitti, Saddam gitti. Her gün bir kişi avladılar. Her gün, her gün Kerkük'te, Telafer'de, Bağdat'ta Türkmenleri teker teker. İnşallah şehitlerimizin ruhu şad olur. İnşallah milletimiz baki kalır ilelebet. Allah'a ısmarladık. Çok teşekkür ederim.
Anma programı Can Altınköprü belgeseli ve tiyatro gösterisiyle son buldu. Tarihe kara bir leke olarak geçen o günler tiyatro gösterisiyle canlandırıldı. İzleyenlerin tüyleri diken diken oldu.